Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz geçtiğimiz videoda 490 litrelik bir akvaryum kurulumu gerçekleştirmiştik. Şimdi bu akvaryumda bakteri kültürü nasıl oluşturulur bunu konuşacağız. Öncelikle akvaryumumuzu ben size bir göstermek istiyorum. Şöyle 140'a 50'ye 70 ölçülerinde 490 litrelik bir akvaryum. Tropheus besleyeceğiz. Hangi tür besleyeceğimizi geçen videoda söylememiştim. Sizlere de sürpriz olsun. İki tür arasında gidip geliyorum. Hangisine karar vereceğimi ben de bilemiyorum. Ama muhtemelen bir sonraki videoda birlikte göreceğiz. Şimdi ben akvaryumu kurdum. Kurulum videosunu zaten paylaşmıştım. Sonrasında akvaryumumu bir gün boyunca boş çalıştırdım. Boş çalıştırmaktan kastım şu. İki tane pipo filtre. Isıtıcım da çalışıyor. FX4 Fluval'ın dış filtresi de aktif halde. O da çalışıyor. Yani sanki içerisinde balık varmış gibi aktif halde çalışır halde bıraktım akvaryumu ve dün akşam şöyle Sera'nın bakteri kültüründen ekleme yaptım. Bu bakteri kültürü 250 litrelik su için yeterli geliyor. Bugün 50 mililitre daha satın aldım. Onu da akvaryuma bugün ekleyeceğim. Bakteri kültürü eklemek zorunda mıyız? Değiliz. Ama eklersek daha sağlıklı ve daha hızlı bir kurulum gerçekleşiyor. Biliyorsunuz Tropheus'lar da biraz hassas. Yani çabuk hastalanabilen balıklar. O sebepten biraz daha böyle titiz davranıyorum açıkçası. Bakteri kültürü eklediğimiz zaman suyu bulandırıyor. Ve bu bulanıklık da 4 saatle 24 saat arasında düzeliyor. Ben dün bakteri kültürünü eklediğim zaman bulanmıştı. Bugün baktığımız zaman tertemiz bir suyla karşı karşıyayız. Şimdi yine ben bakteri kültürünü koyduğum zaman su tekrardan bulanacak ama yine çok kısa bir sürede su yine berraklaşacaktır. Bu bakteri kültürünü eklediğimizde o kültür kayalara, pipo filtrelere, kuma ve dış filtrenin içerisindeki malzemelere tutunuyor. Bu da suyun biyolojik dengesini sağlayan bakterileri akvaryuma kazandırmak demek oluyor.
Şimdi bakteri kültürünü ben bugün ekledikten sonra yarından itibaren de düzenli bir şekilde bakteri feeder eklemeye başlayacağım. Bu herkesin aslında bakteri kültürü zannettiği bir ürün. Ama bu bakteri kültürü değil, bu bakteri besini. Yani bizim içerisinde var olan faydalı bakterileri besleyen bir besin ve onların çoğalmasını sağlıyor. Zaten üstüne baktığımız zaman da şöyle, faydalı bakteri popülasyonunu sağlar diyor bir. İstenmeyen nitrat ve fosfatı giderir diyor iki. Suyu biyolojik olarak temizler diyor. Bu da 3. Ölçekleri kendi akvaryumumuza göre bakarsınız. Arka tarafında bir kullanım talimatı var. Bu kullanım talimatına uygun bir şekilde kendi akvaryumumuza uygun ölçeklerde akvaryumumuza katabilirsiniz. Ama bunu tekrar söylüyorum. Bu bir bakteri kültürü değil. Akvaryumumuzda var olan bakterinin, yararlı bakterinin çoğalmasını sağlayan bir bakteri besini. Lütfen bunu karıştırmayın. Bir de ben kaya tuzu ekleyeceğim. Kaya tuzu Tropheus akvaryumları için iyi oluyor. Çok fazla değil, ilk kurulum olduğu için yaklaşık yani bir avuç kadar bir kaya tuzu ekleyeceğim. İyotsuz kaya tuzu. Kaya tuzu normalde şöyle ekleniyor. İçerisinde canlı olsaydı, balık koymuş olsaydık bu kaya tuzunu akvaryumdan aldığımız bir suyla eritecektik bir kapta. Eritecektik. Sonra da azar azar akvaryumun farklı bölgelerine boşaltacaktık. Ancak şu an akvaryumda herhangi bir canlı bulunmadığı için ben bu kaya tuzunu direkt akvaryumun içerisine atacağım. O da zaten kısa sürede suda çözülecek. Şimdi bu şekilde. Şimdi bir de ya senin çok iyi filtren var dedin diyeceksiniz. Ama neden iki tane de pipo filtre koydun diye soracaksınız ya da düşünüyorsunuzdur. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Birincisi, pipo filtreler çok iyi bakteri tutuculardır. Üzerinde az miktarda su döngüsü olduğundan dolayı çok rahat bir şekilde bakteri tutarlar ve çok da verimlidir. Ama benim aslında buradaki amaçlarımdan bir diğeri de şu: benim arka taraftaki odaya iki tane set gelecek. Birisi yavru akvaryumları için, yavrular için bir akvaryum seti gelecek. İkincisi de 180'e 60-60 ölçülerinde iki katlı ikili bir set gelecek. O da diğer Tropheus türlerinin için düşünüyorum. Bu pipo filtreleri arka tarafa yeni kuracağım akvaryumlara taşıyacağım. Burada hazır oluşmuş bakterileri arka taraftaki akvaryuma koyup birkaç gün çalıştırdıktan sonra yeni balık eklemesi gerçekleştirebileceğim. Böylece işte şu seranın bakteri kültürünü kullanmak zorunda kalmayacağım. Eğer ki sizin de etrafınızda güvendiğiniz böyle sağlıklı olan akvaryumlar varsa, arkadaşınızda olur, işte ya da evinizde ikinci bir akvaryum olur. O akvaryumlardaki sağlıklı, faydalı bakterileri yeni kuracağınız akvaryuma taşıyabilirsiniz çok kolay bir şekilde. İşte bunun yöntemlerinden birisi şu. Dış filtredeki elyafınızı alıp ya da oradaki bir süngeri alıp kendi dış filtrenize takabilirsiniz. Ya da işte o akvaryumda bir süre pipo filtre koyup mesela bir hafta 10 gün o pipo filtreyi o akvaryumda çalıştırıp daha sonra alıp kendi akvaryumunuza taşıyabilirsiniz. Bunlar size bakteri kazandıracak şeyler ve işte seranın bakteri kültürünüzü kullanmanıza gerek kalmayacak durumlardır. Bunu yalnız taşırken şöyle bir dip nokta var. Bunu birçok kişi atlıyor. Şimdi şöyle, ya pipo filtreden bahsedelim ya da işte dış filtrenin içerisindeki elyaftan bahsedelim. Hangisini alırsanız alın şöyle yapın. Bir kaba akvaryumdan su alın ve bu pipo filtreyi ya da dış filtrenizdeki elyafı ya da süngeri o suyun içerisine koyun ve en kısa sürede eve gelin ve akvaryumunuza yerleştirin. Çünkü bunun sebebi şu. O bakteriler suyun dışında kalırsa kısa sürede ölebilirler. Ve koysanız da hiçbir işe yaramaz. Çünkü ölmüş bakteriler olur. Faydadan çok zarar getirir size. O sebepten dolayı mutlaka suyun içerisinde taşıyın evinize. Ve işte bunu yapmanız size ne sağlayacak? Hemen bakteriniz kısa sürede akvaryumunuza oturmuş olacak. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Yakın bir zamanda tekrardan bir video paylaşacağım. O videoda da büyük ihtimalle Tropheus'larımızı gidip almış olacağız. Hatta belki bu akvaryumumuza eklemiş olacağız. Bu süreci de sizinle beraber yine birlikte paylaşacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.